Tanıyoruz.
Evet.
Önceden bu şeyde İmamoğlu ilk mazbatasını aldığı gün çok gündeme gelen bir haber vardı. Belki hatırlarsınız. İBB'de İmamoğlu gelirken önüne çamaşır suyu döken o şeyin İBB'nin önüne burası ancak bu şekilde temizlenir diyen bir kişi vardı. O sende.
Evet.
Bu yani nasıl aklına geldi? Neden böyle bir şey yapmayı tercih ettin?
Ya bu işsizlikten dolayı aklıma geldi açıkçası. Şu an ben inşaat sektöründe ayrıldıktan sonra, yani ayrıldıktan dediğim zaman ters oluyor. Şimdi iş bittikten sonra, inşaat sektörü artık tamamen bittikten sonra bir 7-8 ay işsizlik şeyine girdim, devrine girdim. O arada işsizlik maaşına başvurdum. Sonra yani evde düşündüm, yani ne yapabilirim, yani bu işsizliğe nasıl bir çare bulunabilir ya da kendim olarak yani kendi şahsıma ne yapabilirim? Yani iki çocuğum var. Yani şimdi iki çocuğu da büyütmek büyük bir mesele. Okuludur, bilmiyorum giderleri falan oluyor. Evde düşünürken işte İmamoğlu'nun mazbata aldığı gün bir protesto gibi bir şey açıkçası düşündüm gündeme gelmek için. Yani bu işsizliği dile getirmek için deterjan dökme olayı aklıma geldi. İşte Cuma günü İmamoğlu mazbatayı aldığı zaman ben de yani kendimce bir deterjan alıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önünde 25 yıllık bir pisliği yani temizlemek, İmamoğlu'na temiz bir sayfa açıp halka şeffaf ve demokrasi bir şekilde yönetim yapmasını istedim. Kendisinin de hoşuna gittim. Yani bana söylediği herhalde bundan sonra milletle iç içe şeffaf ve demokrasi bir şekilde çalışma yapacağız. Zaten benim yaptığım protestoda 25 yıllık pisliği temizlemek. Zaten görüyoruz yeni kapıda olan araçların ondan sonra bu derneklere verilen paraların hemen hemen neredeyse bir kısmı açığa çıktı. Bu temizliği de ben başlatmış oldum. Yani deterjanlı, tertemiz. Bunun devamını da İmamoğlu getirdi sağ olsun.